Herkesin hayatında bir dönüm noktası vardır. Şu an seninki.
Katile dönüştüğün an ne zamandı?
Bana ihanet ettiğini öğrendiğim zaman.
Bana bir şey olursa kasabada telefon bulacaksın, Rauf Bey'e ulaşacaksın. İnci ile Müge'nin adını vereceksin. Bizimkiler kayıp listesi tutmuştur. Yazsınlar.
Haber uçur. Adamın göçenlere yeni bir şehir yapsın.
Anne ben yasımı tutuyorum sadece.
Zorla derdest edilip hapse atılmış bir yalancı için mi?
O bir yalancı değil.
Derviş amca, bunu senin bebeğini aldık biz. Maso'dan babam da.
Al şunu, sana emanetler. Alo.
Alo.
Abim. Oğlum.
BirZamanlarKıbrıs, Perşembe günü TRT 1'de.